Evet başkanım, bugün temat olarak bir basın açıklaması yaptınız. Evet. 30 Haziran'da da tazminatlar hakkında bir kortej yürüyüşü yapmıştınız. O zamandan bugüne bir değişiklik yaşanmadı mı tazminat konusunda?
Hayır, biz uzun süredir beklediğimiz bir tazminat hakkımız var. Mecliste bize defalarca söz verildi. Torba yasalarının içine girdi, çıktı, girdi, çıktı böyle. En son 16 Mayıs'ta çıkan torba yasada da bizim hakkımız vardı. Savunma Bakanlığı'nın torba yasasında maddeler Savunma Bakanlığı'ndan geçmişti. Ama Maliye Bakanlığı tarafından da durdurulmuştu iki madde. O iki maddeden birisi astsubayların tazminat konusuydu. Onun için biz 30 Haziran'da ilk özür dilerim, 16 Mayıs'tan sonra ilk eylemleri yapmaya başladık. Arkasından bölgesel basın açıklamaları yapıldı. İlki Bursa, Balıkesir'de yapıldı. Arkasından 30 Haziran'da Denizli'de sizin de şahit olduğunuz kortej yürüyüşünü yaptık. Çelenk koyduk. Basın açıklaması yaptık. Çevre şubelerimizin de katılımıyla yaklaşık polis kayıtlarına göre 1300 arkadaşımız buradaydı. Onlarla birlikte bir çalışma yapmıştık. Onun arkasından Savunma Bakanlığı'nın önünde genel merkezimiz çelenk koydu. Orada bir basın açıklaması yapıldı. Geçtiğimiz hafta içerisinde Hazine Bakanlığı'nın önünde bir açıklama yapıldı. Ancak halihazırda şu anda verilen herhangi bir tazminat konusu yok. Bunu ısrarla takip ediyoruz. Israrla almak için de çabalarımızı sürdürüyoruz. Bunlar bizim için artık kırmızı çizgimiz, olmazsa olmazımız. Tazminat haklarının en kısa zamanda astsubaylara verilmesini bekliyoruz.
Başkanım, ben şimdi daha net anlamak için soruyorum. Emekli astsubayların yaşadığı bu sorun tazminatlarını hiç alamaması mı yoksa hak ettiklerini alamaması mı acaba?
Şöyle söyleyeyim, görevdeyken bizim aldığımız bazı silahlı kuvvetler tazminatları var, ek görev tazminatları var. Yani bizim emekli olduğumuzda maaşımız %50, %55 seviyesine düşüyor. Yani yarı yarıya düşüyor maaşımız. Bugün aynı subayla beraber yan yana görev yaptığımızda subay maaşı %15 kadar geriye düşüyor. Onlar aynı tazminatlar almaya devam ediyorlar. Ancak biz almıyoruz. Silahlı kuvvetler personel astsubaylar tazminatlarını bu bölgede alamıyorlar. Alamadıktan sonra da doğal olarak bizim bir uçurum gibi maaş gerilemesi oluyor. Bugün görevdeki birçok arkadaşımız şu anda emekli olmuş olsalar maaşları %50 gerileyecek. Biz bu tazminatların verilmesiyle maaşlarımızın birazcık daha yukarıya çıkmasını istiyoruz. Zaten Türkiye'deki ekonomik konjektürü izlediğiniz zaman bir alım gücünün zayıflaması durumu var. Zaten enflasyondan kaynaklı böyle bir şey var. Bunları da değerlendirdiğiniz zaman, hepsini beraber değerlendirdiğiniz zaman şu anda kendini hakikaten görev esnasında ölüme hazır hisseden, görev için, vatan için ölmeye hazır hisseden bir astsubayın emekli olduktan sonraki maaşı şu anda açlık seviyesinin sınırında neredeyse. Yani bunlar bilimsel kurumların yaptığı rakamlara göre açlık seviyesi sınırında. Bu da bizler için acı verici bir olay. Bizler bunu hak etmiyoruz.
Başkanım çok teşekkürler. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Yani emekli olurken yeşil pasaportu veriyorsunuz. Süresiz, sınırsız silah ruhsatı, taşıma ruhsatını veriyorsunuz. Birçok imkanları veriyorsunuz. Ordu evlerimiz, ordu askeri gazinolarımız, bunları veriyorsunuz ama neden tazminat konusunda, nakit para konusunda veya işte maaş konusunda hakkımız olanı vermiyorsunuz? Bizim en büyük kavgamız, en büyük şeyimiz bu. Biz hiç kimsenin aldığı parayı sen şunu alıyorsun, onu alma değil. Bir subaya şunu veriyorsun, ona da verme veya onunkini kes değil. Biz varsa böyle bir hak, bizim de bu hakka ihtiyacımız var. Biz bu hakkı istiyoruz diye şu anda yollardayız. Yasama şeklinde çözülmedikten sonra da yollarda devam edeceğiz. Bir hafta 10 gün önce Niğde'den iki tane yola, üç tane arkadaşımız yola çıktı. Bugün onlar Ankara'ya ulaştılar. Sırf bu astsubaylar tazminatı alsın diye yoğun bir şekilde çevrede eylemler yapılıyor. Ben buradan o üç arkadaşımıza da, üç gönüllü astsubay sevdalısı dostumuza da selam gönderiyorum. Bugün Ankara'da işte büyük mitingde orada olacaklar. Onlara da ayaklarına sağlık diyorum. Sizlere de katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği'nin 40. yıl dönümü kutladığımız bu anlamlı günde burada sizlerle birlikte olduğum için onur duyuyorum. Hem gururluyuz hem de üzgünüz. Yıllardır bize vaat edilen tazminatlarımız halen vaat edilmekte, yalnız fiili olarak faaliyete geçirilmemiş durumda. Bunları size sırayla bize verilen bu vaatleri burada da huzurunuzda açıklayacağım. Umarım yetkililer bu konuyu bir daha ele alırlar. Bu tazminatların astsubayların hakkı olduğunun bilincine varırlar. Biz kimiz? Biz gözünü budaktan ayırmayan 7/24 vatan savunmasında, karada, havada, denizde, Mavi Vatan, Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı Kara Kuvvetleri, Hava Kuvvetleri, Deniz Kuvvetleri, İçişleri Bakanlığı'na bağlı Sahil Güvenlik Komutanlığı ve Jandarma Genel Komutanlığı bünyesinde can siperhane görev yapmış emekli astsubaylarız. Biz astsubaylara verilen ve yerine getirilmeyen sözleri hatırlayalım. 1. 15 Aralık 2013 Orgeneral Sayın Yaşar Güler, onları haklı gördüğüm tek alan tazminat talepleri. Onun da muhatabı biz değiliz. Hükümet yapmayalım demiyorlar. Onlara yaparsak herkes de ister diyor.
2. 31 Ekim 2015 Başbakan Sayın Ahmet Davutoğlu, emekli astsubayların makam ve görev tazminatları ile ilgili sorunlarını çözüyoruz. 3. 25 Ocak 2019 Milli Savunma Bakanı Sayın Hulusi Akar, sadece emekli başçavuşlarımızı, emekli astsubaylarımızı muhatap alan bir konu üzerinde çalışıyoruz. 4. 10 Şubat 2024 AKP AK Parti İzmir Milletvekili Sayın Mehmet Ali Çelebi, AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Abdullah Güler ile Temat Bayraklı Şube Başkanlığı'nda ziyareti sırasında yaptığı telefon konuşmasında tazminat taleplerinin yerel seçimlerden sonra yapılacağını belirtmiştir. 5. 02 Nisan 2024 Milli Savunma Bakanı Sayın Yaşar Güler, astsubay ve binbaşılara tazminat verilmesi için kanun teklifi bu yıl içerisinde meclise sunulacak. 6. 23 Mayıs 2024 Beklenen 60 maddelik 2 Taksim 2168 esas numaralı kanun teklifi Yüce Meclis'e geldi. Ne hikmetse astsubaylar için söz verilen tazminat konulu madde kanun teklifi içerisinden çıkarılmıştır. Sonuç olarak astsubay tazminatları sorunu halen çözülmemiştir. Sayın Cumhurbaşkanım, eski ve yeni Milli Savunma Bakanlarımız, AK Parti Grup Başkan Vekilimiz, Milli Savunma Bakanlığı Komisyon üyelerimiz, vekillerimiz, bizlere verdiğiniz sözleri yerine getirmenizi istiyoruz. Yüce Meclis'e astsubayların hakları konulu kanun önerisi verildiğinde red oyu veren vekillerimiz, eğer sizin bu konuyla ilgili daha iyi bir teklifiniz varsa onu getirin, ona evet oyu verin. Astsubayların bu sorunlarını çözün. Biz tazminat haklarımızı istiyoruz. Ülkemize geldiğiniz bu noktada artık astsubaylar açlık sınırında yaşamaktadır. Eğer siz Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bel kemiği olan astsubay camiasına bu zulmü reva görüyorsanız ben size söyleyecek hiçbir söz bulamıyorum. Sadece ve sadece bu sorunu çözmenizi istiyorum. Emekli olmuş bir subay görev yaparken aldığı maaşının %45'ini alarak emekli oluyor. Ama maalesef günümüzde bu astsubaylar için %25 oranında. Ve Böyle de devam ederse biz açlık sınırının da altında bir hayat sürmeye devam edeceğiz. Emekli olan arkadaşlarımız ek iş yapmakta. Ben kendim emekli jandarma subayıyım. Terörle de mücadele ettim ve görev esnasında görevime itibariyle vücudumda kalan bir sürü problem var. Vücudumda protezler var. Bu vaziyette hayatımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Bedenen bir yapacak bir bedeni olarak yapacak bir kuvvetimiz yok ama yani geçinme derdiyle kendimizi farklı iş kollarında ek gelir elde etme amacıyla orada burada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu güzide vatansever evlatlarını süründürmeye devam ediyorlar. Yani demek istediğimiz şu, sonuç itibarıyla astsubaylara ve onuruna, Türk Silahlı Kuvvetlerine yakışır bir yaşam hayatı sunsunlar bize.